Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizinle şöyle güzel bir örnek paylaşacağım. Fıstıklı gibi duruyor, çok güzel. Hem önü hem arkası aynı. Bunu her yerde kullanabilirsiniz. Battaniye de çok güzel yakışıyor. Atkıya, yeleğe, hırkaya, her şeye çok güzel yakışıyor arkadaşlar. Benim ipim birazcık kalın. Şöyle bir ip. Örnek çıkarttığım bir ip. Bu da 4 numara bir tığ. İnceden yaparsanız daha da ince durur. Ben ipim birazcık kalın seçtim. Şimdi arkadaşlar bunu tekrar sizinle paylaşmak istiyorum. Beraberce yapalım. Şöyle zincir üzerinden başladım zaten. Şöyle bu şekilde de devam ediyor arkadaşlar. Hemen zincirim birazcık zincir çekeyim. Ondan sonra bu arada kanalıma ilk defa gelen arkadaşlarım varsa kanalıma abone olup beğeni atarlarsa çok sevinirim. Kanalda kalsınlar. Beni izlemeye devam etsinler lütfen. Rica ediyorum onlardan. Hepinizden daha doğrusu. Ben şöyle birazcık zincir çektim. Zincirimi çok büyük çekmeyeceğim arkadaşlar. Zinciri istediğiniz boy çekin. Ne kadar istiyorsanız o kadar çekebilirsiniz. Çünkü ilk sırada koyacağım örneğimi. Kalan zincirinizi, örneğiniz şeyini ne yapacaksanız o kadar yapıp kalan zincirinizi sökün arkadaşlar. Şimdi başını doladım. Şuradan 1, 2, 3 tane zincir bıraktım. Şöyle battım. Bir tek kanattan battım. Şöyle bıraktım. Bu 1. Bu 2 arkadaşlar. Bu 3. Şöyle topladım hepsini. 1, 2 zincir çektim. Şuradan arkadaşlar iki değil de bir kapatıyoruz. Bir de zincir çekiyoruz şuradan. Bir kapattım, bir zincir çektim. Şöyle 2 oldu. Aynı yere tekrar şu 1, şu 2, 3. Hepsini bir topladım. Şöyle kapattım. Başını doluyorum. Şimdi buradan 1, 2, 3 tane bıraktım. Dördüncü zincirime şöyle battım. 1, 2, 3. Hepsini bir topladım. Bir topladıktan sonra iki zincir, bir top kapatma, bir de zincir. 1, 2, 3 kapattım. Bir zincir çektim. Kapattık sadece. 1, 2, 3 tane bıraktım.
2, şöyle kapattım. Bir zincir çektim. Şöyle hepsini bir kapattık. Şöyle arkadaşlar bir tane daha yapalım. 1, 2, 3 tane bıraktım. Şöyle 3 tanesini dolduruyorum. Hepsini bir şöyle kapatıyorum. Başına da bir doladım. Şöyle 2 tane bıraktım. Şu üçüncü trabzan, buraya bir trabzan yaptım. Çünkü başta da arkadaşlar bir zincirim var. O şekilde bıraktım onu da. 1, 2, 3 zincir çektim. Döndüm. Şimdi şuranın içini dolduruyoruz. 1, 2, 3 kapattım. Şöyle 1, 2, 3 kapattım. 1, 2, 3 kapattım. Şöyle 1, 2, 3 şöyle kapattım. Toplayıp kapatıyoruz arkadaşlar. Şöyle kapattım. Burayı da bu şekilde dolduruyoruz. Kenardaki zincirimin içine şöyle battım. Bir trabzan yaptım arkadaşlar orada. Kenarım düzgün dursun diye. Aynı şekilde burada da var. Bu şekilde kenarım düzgün devam etsin istiyorum. 1, 2, 3. 3 zincir çektim, döndüm. Şimdi bunun buraların içlerine tekrar böyle 1, 2, 3 kapattım. 1, 2, şöyle kapattım. Karşıya geçtim. Şuraya arkadaşlar.
Onların hepsi milli. Onun dışında yok. Bütün ruh hali böyle.
Ekonomiden topu alıp hedef. Tamam.
Çok kolay. Sadece dolgudan oluşan bir örnek. Bunu iki renk, üçgen renk de yapabilirsiniz.
Libya'ya tezkeresini
İstediğiniz kadar renk yapabilirsiniz. Çok da güzel duruyor.
Şimdi şöyle bir şey var.
Şöyle kapattım. Aynı yere tekrar şöyle dolduruyorum.
Tartışmaların boyutunu biliyoruz.
Çok kolay bir örnek.
Olsun veya benim gibi düşünenler olsun çıkıp ortaya işte bir ekonomik rakam açıkladığında ya kardeşim size Libya tezkeresini veriyor. Görüyoruz.
Aynı yere bir tekrar dolduruyorum.
Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Eleştiriyoruz, ne yapacağız peki? Başka ne yapacağız?
Buraya zincir çekmeyeceğim, şey kapatmayacağım. Direkt şu yuvarın içine bir trabzan yapıp burayı düzleştirdim. Gördüğünüz gibi iki tarafta aynı şekilde şöyle düz olsun istiyorum. Onun için kenarlarda şöyle zincirlerimizin şöyle içine şöyle araya batalım arkadaşlar. Zincirin içine batmanız şart değil. Şöyle araya batmanız yetecek. Böyle güzel bir örnek çıktı. Gördüğünüz gibi bu ipimle de çok yakıştı. Hem önü hem arkası bir, istediğiniz her şeye yakışır. Gayet de güzel bir örnek oldu. Yumuşacık oluyor arkadaşlar. Tavsiye ederim yapmanızı. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızı atarsanız çok memnun olurum. Güzel videolarda görüşürüz. Zil butonuna da basarsanız her akşam saat 8'de yeni video paylaşıyorum arkadaşlar. Hem ondan haberdar olursunuz. Hem vakit geçirmeden izlemiş olursunuz <clears throat> bildirim geldiği için. Hem de benim şeylerim öne çıkmış olur arkadaşlar. Beni takip edip beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. İnşallah bir sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.